Kilisenin o dönem kapı pervazların oymaları hala daha duruyor. Büyük ihtimal mübadele öncesinde ya da daha öncesinde Rumlar tarafından kullanıldı, terk edildi. Şöyle dışarıdan bakalım. Şöyle bir tepenin üzerinde. Buradaki betonlara bakılırsa sonraki dönemlerde herhalde ufak bir restorasyon görmüş ama tabi bakımsız atıl halde artık son demlerini yaşıyor. Küçük küçük pencereler. Tabi bu taraf doğu tarafını gösteriyor. Kiliselerin doğu tarafını göstermesi de e, iki sebepten dolayı. Bir, e, Kudüs tarafını esas alıyor. İki, güneşin doğuş noktasına küçük pencereler konulup e, yapılan ayinlerde güneş ışığı daha heybetli bir şekilde içerideki karanlığı aydınlatıyor. Bu amaçla kiliselerin ön duvarları, hani şu mum yakılan yerler, haçların bulunduğu, istavroz çıkarılan yerler doğuya bakıyor. Evet, kilisenin mimarisi Rumlardan kalma ama üstündeki yazılar sonraki dönem, hatta yeni dönem Rumlarından kalma. Yazık. Böyle kilise küçük bir tepenin üzerine inşa edilmiş.